Merhaba, kanalıma tekrar hoş geldin. Bugün neden gayrimenkul danışmanı olmalıyım sorusunun biraz cevabını araştıracağız beraber. Şimdi şöyle bir bakalım. Birçok meslek var yapabileceğiniz. Bunlar işte avukat olursunuz, mühendis olursunuz, doktor olursunuz, diş hekimi olursunuz, kimyager olursunuz, işletmeci olursunuz, müdür olursunuz. Her şey olabilirsiniz. Bunların bazıları girişimciliktir, serbest meslektir. Doktor olmak yahut da avukat olmak yahut da yeminli mali müşavir olmak gibi. Yahut da işte bir yerde maaşlı, bordrolu çalışırsınız. Sabah dokuz, akşam beşe kadar çalışırsınız. Hepsi bunların aslında kişinin rahatlıkla yapabileceği biraz hani keyfine, isteklerine bağlı konular. Herkes işte çalışabilir. Ancak bu işlerden hangisini düşünürseniz düşünün, şöyle bir enteresanlığı var. Eğer siz iyi bir avukat olmaya karar verdiyseniz, iyi bir doktor olmaya karar verdiyseniz, iyi bir çevre mühendisi, kimya mühendisi, makine mühendisi olmaya karar verdiyseniz, üniversite sırasında mesleğinizden para kazanamazsınız. Yaptırmazlar size. Yapmaya kalkışabilirsiniz ama büyük sıkıntılar yaşarsınız. Ancak gayrimenkul sektörü böyle değil. Yani gayrimenkul sektöründe okurken para kazanabiliyorsunuz. Gayrimenkul okulu benim nacizane görüşüme göre aslında üç yıllık bir sokak üniversitesi. Birinci yıl çaylaklık, her şeye giriyorsunuz, çıkıyorsunuz, öğrenmeye çalıştığınız bir üç yüz altmış beş gün. İkincisi profesyonel olduğunuz yıl. Birinci yıldan aldığınız bir takım öğrendiklerinizle ikinci yılda odaklandığınız bölge ve işlem türüne göre kiralık, satılık şu fiyat aralığında ona göre ikinci yıl. Üçüncü yılsa bir ve ikinci yılın sonunda elde ettiğiniz tüm deneyimler sonucunda profesyonel bir anlamda kendinizi geliştirmeniz. Yani üç yılın sonunda kendi kendinize e, sokak üniversitesinden e, mezun olabilirsiniz. Bu öyle bir iş. Ama ne güzel, son dönemde e, son dört beş senedir, belki daha da uzun olabilir, açık öğretim fakültelerinde ya da örgün öğretimlerde emlak ve emlak yönetimleri çıktı. Buradan mezun olan arkadaşlarımız var. Ben de Açık Öğretim Fakültesi'nin emlak ve emlak yönetimini bitirdim. Oradan da bir sertifikam var. Arkamdaki sertifikam o. Yani bu işi ben istediğim yerde diploma asarak yapabilecek bir durumdayım. Hal böyle olunca bir şeye baktığımızda, genel durumu değerlendirdiğimizde gayrimenkul danışmanı olmak biraz böyle girişimci bir ruh gerektiriyor. Ancak özel bir hayatı var. Özgür bir hayatınız var. Yani zamanınız sizin. Kimse sizin zamanınıza karışmıyor.
Sizin ne kadar kazanacağınıza, ne kıyafet giyeceğinize, ne yapacağınıza, ne edeceğinize karışan yok. Ha, markalarda bu böyle mi? Değil. Markaların kendine has bir takım kuralları var. O kurallara uymak zorundasınız ve ona göre hareket ediyorsunuz. Belli toplantılara, belli görüşmelere, belli mentorluk çalışmalarına katılıyorsunuz. Ama kendi ofisinizi açarsanız tabii o zaman o dükkanın başında durmanız lazım. Sürekli olarak ekibinizle falan çalışmanız lazım. Onlar başka bir şey. Ama ben bir markada yahut da bir herhangi bir ofiste gayrimenkul danışmanı olarak çalışıyorsam çok özgürüm. Ofisin benden istediği günlerde, saatte ofiste oluyorum, toplantılara katılıyorum. Onun dışında günler, saatler benim. Yani bir gayrimenkul danışmanı olmanın birinci lüksü üniversite sırasında, yani bunu öğrenirken bu işi para kazanabiliyorsunuz. Bunu diğer mesleklerde yapma ihtimali sıfır. İkincisi, bu işin yaparken para kazandığınız gibi ikinci önemli özelliği de tamamen size saatten bağımsız özgür bir yaşam imkanı verebilmesi. Yani karışanınız edeniniz yok. Siz kendinize göre programınızı ayarlayabiliyorsunuz. Mülklerinizi istediğiniz saatlerde gösterebiliyorsunuz. Abartmamak şartıyla. Gayrimenkul danışmanı olmanın diğer bir avantajı ya da dezavantajı da var tabii ki avantajının yanında. O da sektörde hala gayrimenkul danışmanlarına güven oluşmamış durumda. Bu sektörün en büyük problemi güven verebilmek ve güven duyulmak. Bu olmadığı için başta size güven duyacak bir kitleyi kesinlikle beklemeyin. Karşınızda size ön fikirli olan bir takım insanlar karşınıza çıkacak. O nedenle de bu konuda biraz zorlanacaksınız. Yani e, biraz zaman alacak bu ama e, bunu da insanlar yavaş yavaş çözüyorlar. Siz iyi işler yaptığınızda insanların barınma ihtiyacı da hiç bitmediği için o yüzden siz e, tanıdığınız, bildiğiniz insanların, yani bu iş, hizmet verdiğiniz insanların eğer akla gelen ilk danışmanı olabiliyorsanız o zaman onlarla sürekli olarak çalışabilirsiniz. Yaşam boyu onlara gayrimenkul danışmanlığı hizmeti verebilirsiniz. Bir avukat gibi, bir doktor gibi, bir diş hekimi gibi, bir kuaför gibi diyebilirim. Aslında kuaförlük de bize çok benziyor. Onların da okulu var. Onlar da çalışırken para kazanabiliyorlar. Biraz bizim işlerimiz de aynı benzer durumda. Ama bizim ürettiğimiz gelir, attığımız taş çok daha fazla kurbağayı yerinden zıplatabiliyor. Yani gayrimenkul danışmanı olmak size özgürlük verir, size eğitimini alırken para kazanma imkanı sağlar ve e, bu işte eğer ciddiye alır bir meslek gibi bu işe dört elle sarılırsanız, yani sağ eliniz, sol eliniz, kalbiniz ve zekanızı da bu işin içine koyarsanız gerçekten başarılı olursunuz. Gayrimenkul danışmanı olmak ve para kazanmak gerçekten sizin refah düzeyinizi hızlı bir şekilde artırır. Hemen arabanızı alırsınız, evinizi alırsınız. Gerçekten e, hızlı bir şekilde hayattan keyif alarak ilerlemeye başlarsınız. Eğer işinizi mükemmel, dört dörtlük ve etik olarak yaparsanız alıcınıza ve satıcınıza eşit mesafede durabilirsiniz. Yani gayrimenkul danışmanı olmak çok keyifli bir şey ama her geçen gün gayrimenkul danışmanı olmak zorlaşıyor. Çünkü artık burada da bir takım kurallar, yükümlülükler var, yönetmelik detayları var. Bunlarla hayat birazcık daha giderek aslında zorlaşıyor gibi gözüküyor ama bunlar sektörümüzün ihtiyaçları. Kısaca böyle özetledikten sonra size iki tane güzel haberim var. Bir tanesi çok yakın zamanda sahibinden araması nasıl yapılır, F S B O araması nasıl yapılır? Bununla ilgili çok güzel bir webinar hazırladım. Tamamen ücretsiz. Aşağıda linki var. Tıklayın, üye olun. Gününde ve saatinde webinara katılın. Nasıl bu o, görüşmeleri yaparsınız, sahibinden araması yaparsınız, randevu alırsınız, bunları da sözleşmeye dönüştürürsünüz. Hepsini bu webinarımda anlatacağım. İkinci güzel haberimse yine güzel bir P D F hazırladım. Bu da motivasyon analizi. Yani alıcıların ve satıcıların mülklerini satmakta ya da mülk alma konusunda ne kadar iştahlı olacağını, kimin portföyünü alıp kiminkini almamanız gerektiğini, hangi müşteriye hizmet verip hangisine vermemeniz gerektiğini sağlayan, sizi boşa para harcamaktan, boşa emek harcamaktan, boşa zaman harcamaktan kurtaran dört dörtlük bir içerik var. Lütfen onu da indirin, okuyun. Benim eğitimlerimde çok daha fazla detayı var. Size çok faydalı olacağını düşünüyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.